Kadar madi gösteriyor beni ya burası. Gerçekten niye öyle madi gösteriyor? Madi olduğumdan dolayı mı acaba? Bilmiyorum. Madi miyim? E, tabii ki her zaman madiyim yani. Merhabalar efendim, nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? <laughs> Ay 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 efendim. Ay ben de üstümdeki montumu yeni aldım efendim. Bugün gittim aldım. Vallahi çok güzel, beğendim yani. Ee, e, güzel oldu değil mi montum? Altına da bir tane deri e, kot alı- şey alacağım, pantolon. <coughs> Herhalde güzel olacak yani. Beğendiniz mi efendim montumu? Aa, aa, görüyor musunuz efendim, görüyor musunuz? Ay Elif, sen de bırak artık o yayını da gel yani. Türkan Şoray'ı çağırıyorum efendim. Aa, montun çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum. Musa Hamza merhabalar. Evet, Türkan Şoray hanımefendiyi çağıracağım efendim. Konuğum olacak kendisi. Ee, Mus Musa e, Hamza e, çok güzelsin demiş. Ay çok teşekkür ediyorum efendim. Levent demiş ki selam demiş. Aleyküm selam efendim. Evet. Ay vallahi montumu beğendiğinize e, çok sevindim efendim. Gerçekten. Deri. Evet, tam da istediğim gibi vallahi. Yok bir e, şey de gör. <coughs> E, ne yapacaksın? Aa, bana ne diyor? Bak Rahibe diyor bana, rahibe.
Merhaba.
Efendim, müzik çalmayalım sevgili e, Türkan Şoray hanımefendi geldi. Hoş geldiniz efendim. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ee, inanın açmayacaktım ee, sizin için. E, Çünkü bir türlü araya gelemedik, bir araya gelemedik.
Evet, evet.
Ee, evet, e, efendim e, sevgili Elif Bulut. Yanlış okumadım ismini değil mi? Şey, soyadını.
Ay doğrudur, evet. Doğrudur, doğrudur.
Tamam.
Aynen.
Ee, şimdi ben e, kendisinin hayranıyım e, ve e, kendisini zevkle takip ediyorum. E, çok güzel bir kadın, çok güzel bir kız. E, Allah kaderini de e, güzel etsin. Fakat şunu e, anlayamıyorum e, sevgili izleyicilerim.
Çok teşekkür ederim.
E, neden hani e, Türkan Şoray rollerine girsin? Dün soru soruyorsunuz. Hiç karşı karşıya geldiniz mi? Evet diyor. Yani bu benzerlik Allah tarafından geliyorsa suç Elif Bulut'ta mı efendim?
Değil mi? <laughs> Biz alıştık artık. Kürşat teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Yani
İyisiniz. Bu arada chatinize selam.
ay çok teşekkür ediyorum. Ee, canım benim bir tanem. Yemin ederim e, di- hani e, tam şeyde ilk dakikada hemen makyajımı yaptım dedim. Aha Elif Hanım gelecek dedim. Gireyim dedim böyle. Biliyorsun dün bayağı e, yayınlardaydım.
Ya denk gelemedik. Ben ge- gece gece açıyorum yoksunuz. Ben mesela açmadığım zamanlar yayındasın. Gündüz bakıyorum yayındasın. Ben yokum. Bir türlü denk gelemedik.
Aynen aynen. Demek ki kısmet bugüneymiş efendim. Bugüneymiş.
Aynen öyle.
Evet.
Kürşat hoş geldin Kürşat. Arkadaşlar takip ederseniz seviniriz. Sizler neler yapıyorsunuz Sibel Baysal?
Ay ben de gittim bugün e, bir tane mont buldum. Aslında hesapta yoktu. Almayacaktım da hoşuma gitti. Ondan sonra e, buna uygun da çok teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun. Güle güle giy.
Buna uygun da alt e, deri e, şeyim var pantolonu. Hani dedim e, en azından şey olur. Bir de Ankara'da biliyorsun e, gündüzler tamam havalar iyi oluyor ama e, geceleri maalesef e, soğuk oluyor.
Anladım.
Siz de Erzincan'daydınız herhalde.
İzmir sıcak. Yok ben İzmir'deyim.
Ama aslen Erzincanlı olduğunuzu söylediniz.
Annem Erzincan, babam Dersim kökenli.
Dersim dediğiniz?
Yani e, Tunceli, baba baba Tunceli, anne Erzincan.
Ha Tunceli. Anladım, anladım. İnşallah bir gün orada bir sahne olayım var. Gelirsem Elif Hanım tabii ki bir kahve bir çay içeriz.
İzmir'de mi? Tabii ki tabii ki.
Yani
Benim mesaj kısmım açık. Oradan birbirimize ulaşırız, telefon veririz.
tamam <laughs> ben yazdım da görmedin sen.
Yok ya, ya- mesaj gelmedi hiç.
Öyle mi?
Yok hiç mesaj gelmedi bana. Acaba diğer sayfama mı yazdınız? Yedek sayfama.
Olabilir.
Yedek sayfama yazmış olabilirsin. Ona uzun zamandır girmedim çünkü.
Evet efendim, e, Elif Hanım için e, bir e, kısa bir şarkı söyleyeceğim.
O,
Uzun zaman oldu görüşemedik.
tabii ki.
Oturup diz dize dertleşemedik. Nasıl oldu ben de anlayamadım. Nedense biz hala birleşemedik. Aramıza kara çalımı girdi.
Aşkımız yeşerdi, payam da verdi. Göçmen kuşlar bile murada erdi. Nedense biz hala birleşemedik.
Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz.
<laughs> Canım benim bir tanem. Ee, burada şey yapma, müzik çalma ki e, Elifçim ben bunu YouTube kanalıma atayım da bir Türkan Şoray'ın e, görsünler.
<laughs> Tamam.
Telif hakkından bıktım efendim. Makas diyorum, biçimlendiriyorum, kesiyorum, ediyorum telif hakkı. Vallahi billahi. <laughs> Ay. Zor zor gerçekten e, Elif Hanım, e, video üreticiliği gerçekten e, zor. İnsanlar tek tıklamayla izleyebiliyorlar. Yemek tarifleri olsun, şarkılar olsun, sokak röportajları olsun. Yok yok yani Sibel Baysal'da. Sevgili Elif Bulut hanımefendi.
Anladım.
Ondan dolayı bazen de böyle e, piyizi fazla kaçırınca ne oluyor? E, diyorum ki Instagram'da kalsın, işte yayın yaptığım yerde kalsın diyorum. Telif hakkı olduğunu biliyorum o şarkıda. Bu sefer ne oluyor?
Anladım.
İlerleyen saatlerde onu tekrardan e, şey yapıyorum, atıyorum. E, bu sefer telif hakkı çıkıyor.
Anladım. Hayırlısı olsun hakkında ne diyelim?
Aa, ben çok konuştum efendim.
Kaç senedir,
E, biraz da size bırakayım konuşmayı.
rica ederim. Kaç senedir e, müzikle uğraşıyorsunuz?
Ben yedi yaşından bu yana.
Anladım. Nerede sahne alıyorsunuz? İzmir'de ya da Ankara'da hangi mekanda?
Ee, Ankara'da herhangi bir e, mekanda almıyorum. Burada benim oturduğum evin e, yan tarafında vadi var. Vadinin içerisinde düğün salonu var. Haftada iki gün. Cumartesi, pazar günü orada sahne alıyorum. E, fazla illere açılamıyorum.
Anladım.
İki tane de köpüşüm var. Birisinin adı Aruşka, diğerinin adı Bestami.
Anladım. Anladım. Hayırlısı olsun ne diyelim. İnşallah e, farklı böyle güzel e, yerlerde, mekanlarda sahne alırsın inşallah.
Evet, evet. Onlar benim için çok değerli. Onlar benim için çok değerli sevgili Elif Bulut. Ee, Ankara dışından da teklifler geliyor ama maalesef kazino e, patronları köpeklerimi kabul etmiyor.
Anladım. E, bırakıp da gidemiyor musun?
Hayır, bırakamam, ayrılamam. yedi yirmi dört bunlarlayım.
Anladım. Cinsleri ne?
Ee, bir tanesi Pekiniz, diğeri de e, Terrier. Bak Pekiniz'i, Pekiniz'i sana göstereyim.
Anladım.
Bak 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 bak. Kurban olsun anne sana. Gel bakayım yakışıklı oğlum. Elif teyzen seni bir görsün şu güzelliğini. Kurban olsun anne.
Aa, evet çok tatlı.
Pek beni görmek istemedi galiba, yüzünü çevirdi. <laughs> Beğenmedi beni.
Yok yok, Aruşka geldi ya. O da bak gel. Dur. Bir sen, sen şöyle dur oğlum. Aruşka'yı da gösterelim. Gel kızım. Çok akıllılar maşallah. Çok çok. Ha, bu da Aruşka. Bunu ilk aldım efendim.
Çok güzeller.
Ee, dört yıl sonra e, Bestam. Yani aralarında bir yıl var.
Ben şuna inanıyorum. Böyle e, evde ya, ya da sokakta böyle kedi köpek bakanları sevenlerin çok güzel, muhteşem bir kalbe sahip olduklarına inanıyorum.
Evet, evet. Ee, ve gerçekten e, ben e, şeye bu- bir video attım böyle kafamda bir, biliyorsun ben her türlü kılığa giriyorum. Hiç e, Bluz de olsa takıyorum ama en azından yakıştırıyorum yani sonuçta kim ne derse desin efendim.
Evet. <laughs>
İster havlu desinler, ister bornoz desinler, ne derlerse desinler. Ee, bir video çektim, e, dedim ki e, şeyi attım yani burada duruyor. E, dört ayaklıdan değil, iki ayaklıdan korkun.
Doğru.
Yani. Evet efendim, şimdi e, potörümü, potör mü diyorlar işte, montun şeyini çıkartıyorum. Elif Hanım ne zaman tamam Sibel Hanım ayrılalım dediği dakika ben özellikle e, sevgili Elif Bulut için efendim açtım.
Rica ederim. Rica ederim.
Ha, evet şimdi bakalım. Hep de e, peruk diyorlar saçıma. Alın size peruk mu bu?
Çok güzel.
<laughs> Ay Elifçim ben e, gerçekten çok memnun oldum canım benim bir tane.
Efendim, ben de memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani denk gelemedik ki bugün nasipmiş.
Evet, evet. <laughs> Aynen, aynen.
Yine denk gelirsek yine böyle bir buluşma yapalım. <laughs>
İnşallah, inşallah. Tabii ki neden olmasın?
İnşallah.
Evet,
Arkadaşlar niye ekran tıklayıp yayın paylaşmıyoruz?
e, efendim Elif Bulut hanımefendiyi takip edelim. E, Sibel Baysal'ı takip edelim. E, ondan sonra e, ne diyeceğim? E, birlikte de e, son bir dakikamız kaldı. Aslına bakarsanız biz P K için yan yana gelmedik.
Evet. <laughs> Tanışmaya.
Meraktan geldik. Değil mi efendim? O yüzden e, birleşemedik şarkısını okudum.
Evet.
Hasret Sultan hoş geldin canım benim. Bu arada Hasret Küçük Mert'i de takip edelim efendim. O da güzel videolar atıyor. Gayet e, hanımefendi bir şekilde.
Vay yirmi beş merhaba.
Evet.
Nasılsın, iyi misin?
Tabii bu arada Elif Bulut e, hanımefendinin ben de e, takipçilerine buradan e, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum efendim. Başkent Ankara'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne, hatta gurbetçilerimize varana kadar selamlar olsun efendim. Ha, bir de Elif'ciğim ben şunu unuttum ya.
Aleykümselam.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı da kutlu olsun efendim.
Ay biz onu unutmuştuk. Evet, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı da kutlu olsun.
Evet, yayını birlikte bitiriyoruz sevgili Elif Bulut hanımefendi ile birlikte efendim. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Chatinize selam. Hayırlı geceleriniz, sabahlarınız olsun. Çok öptüm seni.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bay bay. Görüşürüz.